Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Zoom uygulaması nasıl kullanılır onu göstereceğim size. İlk önce bir dakika. İlk önce buradan size nasıl öğrenci olarak, yani misafir olarak nasıl gireceğinizi göstereceğim. Join Meeting dediğiniz zaman buraya şu kısma isminizi, buraya da ID'nizi yazıyorsunuz. Bu kadar basit. Tabi burada şey yazıyor. Mesela sesimi karşı tarafa gönderme. Videomu kapatarak gir gibi şeyler yazıyor. Genelde bunları açık tutmanız gerekiyor. Çünkü hocanız neden böyle bir şey yapsın ki? Görüntülü şey ders anlatmak istiyor size. Neyse. Yönetici olarak gireceksiniz eğer. İlk önce buradan buraya basıp şu kısma basıp şurada sağ altta Sign up Free var. Oraya basacaksınız. Bu arada bir dakika bekleteceğim sizi. Evet. Şu an herhalde faremi görüyorsunuz. Şu kısma tıklayacaksınız. Şu altta olan kısma tıklayacaksınız. Sonra e-postanızı yazıp o e-postayı doğrulayıp hesap oluşturup buraya hesabınızı yazacaksınız. Ben hemen yazıyorum. Hatırlamıyorum. İnşallah yanlış yazmadım. Yanlış yazdım. Bir dakika. Doğru yazdım galiba. Heh. Şimdi bağlandığınız zaman bu ekran çıkacak karşınıza. Buradan adından anlayacaksınız. New meeting, yani yeni toplantı. Buradan bir toplantıya katılabiliyorsunuz, yani derse katılabiliyorsunuz. Buradan şurada yeni açtığınız toplantının zamanını, tarihini belirliyorsunuz. Burada otomatik ID veya ID olarak bunu kullanabiliyorsunuz. Ben bunu kullanıyorum genelde. Burada başka şeyler de var. Ha, burada şey var. Mikrofon, ay pardon, sesim çok kötü gittiyse özür dilerim. Mikrofonunuz varsa mikrofonunuzu kullanıyorsunuz. Bilgisayarın şey, bu da herhalde mikrofon gibi bir şey. Veya telefonunuzun şeyini kullanabiliyorsunuz. Sesini kullanabiliyorsunuz. Ben şu an telefondan çekiyorum mesela. Onun da videosu yakında gelecek arkadaşlar.
Bunu ellemiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Buradan buna basıyorsunuz. Ben basmayacağım yoksa ID oluşur. Sonra buradan şöyle göstereyim size. İlk önce onu en son göstereceğim. Şu kısmı en son göstereceğim. Bakın. Şu kısmı en son göstereceğim. Burada yönetici olup çıktığınız zaman bunu da en son göstereceğim. <laughs> Her şeyi de en son gösteriyorum. Yok artık ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Buradan ID'nizi görebiliyorsunuz. Buradan ID'nizi bakıp karşıdaki kişiye söylüyorsunuz ve o da giriyor. Buradan şifreniz varsa şifrenizi, burada şifreniz oluyor. Bunu karşı tarafa söylüyorsunuz. O girip şeyinize girebiliyor. Toplantıya girebiliyor. Veya ben pasaport yani şifre kullanmayacağım derseniz eğer pasaportu kaldırıyorsunuz ve direkt tıkladığı zaman anında girebiliyor. Bunu save'leyelim. Bunu save'leyelim. Yani kaydedelim. Buradan rehberiniz yani arkadaşlarınız burada gözüküyor. Toplantı açtığınız zaman veya ders açıldığı zaman buradan davet edebiliyorsunuz. Şimdi bu chat ve ekran paylaşma kısmına gelelim. İlk önce burada sizde bu olmayacak. Start with, yok, bu da olacak. Bunu şöyle gözükecek sizde. Şöyle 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 gözükecek. Buradan bunu açıyorsunuz ve New Meeting'e başla diyorsunuz. Yani bu arada burada bende çok kasıyor. Benim internetim biraz kötü olduğu için burada bayağı bir kasıyor. Arkada çünkü Bandicam falan açık. Şimdi bunu açtım. Evet, gördüğünüz gibi buradan kendimi susturayım ben. Buradan sesiniz çıkıyorsa buradan gözüküyor. Neyse. Şuradan bir de şuna bakalım. Geçen kaydettim olmadı, sinirim bozuldu. Şimdi hangisine gelelim şimdi? Bu önemli bir şey değil, bakayım. Evet, bu önemli bir şey değil. Bunu bırakıyorsunuz. Burada kim varsa diye gözüküyor şu kısımda. Sana chat konuş, mesela karşıdaki kişiler ne konuşuyor buradan görebiliyorsunuz. Bunları kapatalım. Evet. Şimdi buna da şöyle. Bu Tamam, bunu ha, bu kaydetme yani şey, nasıl söyleyeyim size, toplantı yapılırken toplantıyı kaydetme. Bu arada burası donuyor. Yo, donmuyormuş. Tamam. <laughs> Neyse, bunu kapatalım. Buradan da alkış veya okey gönderebiliyorsunuz. Buradan şimdi buna gelelim. Burada mesela bende Bandicam var. Whiteboard var. Bu ve bu sizde olacak. Veya bu olmayabilir çünkü ben şu an telefon bilgisayara bağlı. Mesela bunu yaz dediğim zaman ha, buradan bir şey indirmeniz gerekiyor. Eyvah. Kapat şunu. Heh. Şimdi hocalar genellikle bir şey anlatırken whiteboard seçiyor. Buna açıyorlar ve buraya istedikleri şeyi yazabiliyorlar. Mesela bir dakika, burayı clear aldır. Şuraya yazalım mesela. Abo. Ollu. Bu arada abone olmayı unutmayın. Neyse. Sonra buraya bastığınız zaman yani şunları seçiyorsunuz. Buradan da bunu kapattığınız zaman buraya tekrar geliyorsunuz. Yani bu kadar. Yani şöyle şuna bastığınız zaman bütün yani ekranı kaplıyor şu an, görüyorsunuz. Kapatıyorum bunu. Meeting'i kapat diyorum. Buradan kendi, şimdi burada geldik. Evet, şunu da açalım bu tarafa. Mesela şuna Leave Meeting'e basarsanız eğer burada hala burada konuşan, chatten konuşan kişiler burada gözüküyor. Ama buna basarsanız eğer hem herkese atıyorsunuz hem de siz de çıkıyorsunuz. O yüzden ben de buna basıyorum ve bitiyor. Bakın başka anlatacağım bir şey kalmadı arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Nasıl kapatacağım? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.